Bak var adamlar. Ya kuleye çıkacağım ben, tamam mı?
Aha iki kişi ya da üç kişiler. Helikopter alıp gideyim mi ben?
Al git al git. Gittik zannetsinler onu. Çıkar mısın?
Şöyle biraz uzakta. İniyorum. Buraya indiğimi sansınlar. Aynen helikoptere sıkacak şimdi.
Bayıldım. Merhaba arkadaşlar, payload modundayız. School atlayışımızı yaptık ama biz havuza gireceğiz. Çünkü school kalabalık.
Tamam, iki tane bir alayım ben.
Allah.
Şurada. Aha. Yukarı bir çıkayım.
Hı.
Üst katta mı? Dışarıda mı?
Hı hı.
Of, adam full karşında.
Bak ya sana. Biri atladı.
Bak bak. Lan bir silah hala vektörle gidiyorum ya. Kutuya bak da baktırmadan.
Bot o herhalde.
Dışarıda da bir kutu var ha oradaki. U M P iyidir yine hiç yoktan. Yukarı çıkalım bakalım.
Hı hı. Atladım aşağı. Hop.
Ya.
Dibimizde bir yerlerdeki ya.
Karşıda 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 tam karşımızda helikopterin istikametinde inemiyorum. Ya uzaklaş şuraya. Şu istikametteki ya. Geliyor bir tane. Geldi adam.
Gördüm.
Beyaz gömlek de o değildi benim gördüğüm. Şaka. Siyah kıyafeti vardı ya.
De.
Helikopteri tamir edeceğim de nasıl edeceğim?
Ben kalkıp geri atlayacağım, tamam mı? Etrafa bak.
Yersen ölürsün.
Tamam. Toki tarafında. Toki'de.
Okey.
Yerde. Toki'de yerde.
Geç, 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 geç. Aldı mı?
Hı hı.
Tamam. Şunu bir tamir edeyim ben o zaman. beş elli altı var mı?
Bende yüz doksan dört tane var. Seninle paylaşalım onu.
Aha.
İn geri bin ki.
Sen al, bende güdümlü var.
Al al. Şeyi al da. Mermi attım ya işaret ettiğim yere.
Ha şey mi? Yan tarafa mı?
beş elli altı. Bak bak.
Tamam.
Geliyorum, alıyorum. Binerim ben, binerim. Şey yapmasın. Gel.
Gördün mü neredeyim?
Evet. İlk cambaz gibisin yani. Şimdi oha, nerelere gitmiş. Pochinki'ye gidelim.
Hadi bakalım. Bir araba mı geliyor şu arkadan? Duruyor mu? Duruyor da olabilir ya. Duruyor duruyor. Helikopter karşımızda.
Hı hı.
Nereye atladı lan? Yere atladı, göremedim ya. Önce sıkmaya başladı.
Orada bak ağacın dibinde.
Çok be.
Temiz.
Bir kişi miydi?
Arkadaşı nerede ki? Arkadaşı. Demek ki tek gizliyemiş. Bakalım şimdi diye bize. Sıkakla tıklıyor.
Hı.
Neredeyse. Gördün mü?
Sağ tarafımızda bir yerlerde de. Aşağıda bak. İki evin arasında mı? Yok, kayaymış. Ama o evde olduğu belli yani.
İkinci katta sanırım ya. Aa, iki helikopter karşımızda ya, gördün mü? Adam da şu kulübenin arkasında, küçük kulübenin orada. Ha, onlar orada adam. Kaldı ya.
O da bende. Ya arkadaşı burada bir yerde mi?
Yok, o yalnız herhalde ya.
Hiç kıpırdamıyor yazık.
Aha, o neydi ya? Helikopterimiz gitti.
İyi, yok bizimki gitmedi. <clears throat>
İki tane helikopter uçuyordu ya.
E, düşelim peşlerine istersen. Sen onu bitir.
İniyorlardı sanırım.
Namluyu ağzına sokmayayım demedim.
Sağ, sağ yamaca helikopter inmiş, belki oradadır.
Oradadır. Orada bak ha.
Evet, birbirlerine savaşıyorlar.
Sıkışıyorlar.
Gördüm.
Nereye inelim? Şu tepeye inelim mi şuraya? Tepenin arkasına.
Fena savaşıyorlar orada. İn buraya. Atladım.
Atlayayım. Ben de atlayayım bari. İnemedi helikopter bir tane. <laughs>
Gördün değil mi adamları?
Sıktığı yeri de görelim gülüm. Adamları aşağıdakileri gördüm de. İdi.
Orada iki kişi var. Biri tepeden çıkıyordu, bir de tepede vardı. Demek ki o tepedekiyle sıkışıyorlar. Ama bomba atıyordu. Aşağıdan yukarı bomba atıyordu, tamam.
Evet ya, şöyle bomba gidiyordu.
Biri yatıyor o zaman burada bir yerde.
Şurada dikine öldü ama o da ilginç. Kesin adam var orada. Süper silah açılmamış da.
Şurada değil mi?
Hı, soldaki yerde. Bak var adam var. Ya kuleye çıkacağım ben, tamam mı?
Aha, iki kişi ya da üç kişiler. Helikopteri alıp gideyim mi ben?
Al git al git. Gittik zannetsinler onu. Çıkar mısın?
Şöyle biraz uzakta. İniyorum. Buraya indiğimi sansınlar. Aynen, helikoptere sıkacak şimdi.
Bayıldım. Biri beni fark etti. Birini bayılttım. Ağızdan geliyor. Evet o fark etti.
Ya bir orada bir orada.
Hah o. İşte beni fark eden oydu. Ötekiler fark etmedi. Benim kuleye geldi biri. Ya adamsın.
Ya o çıkıyor hala.
Sık. Beni bitireceğine geliyor.
Düştü.
Göko. Biri de şeyin başında, ağır silahın başında.
Bir de o bayıldı mı yere düşen?
Düş, bayılmış bayılmış. Biri de ağır silahın başında.
Senin enerjin ne kadar?
Hemen sağına dönersen. Ha oradaymış ya. Gitti herhalde ya.
Dur dur. O şu bir tanesi şu tepeye gitti. Gel.
Yat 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 yat. Ağacın dibinde. Benim baktığım ağacın dibinde.
Göremedim hala ya.
Tam o ağacın dibinde.
Gel o zaman geri gel. Geri gel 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 gel.
Alma onu. Çıktı. Sık ona sık. Tut beni. Tamam tut beni kardeşim. Süpersin ya.
Biri şuradan koşuyordu. O geri gitmiş olabilir oraya.
Evet geri gitmiş. Arkadaşını almaya çalışırken sen onu öpersin şimdi.
Güdümlü atacağım.
Aha kaç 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 kaç.
Bak bir tane daha oldu. Beyazdan hariç.
Evet.
Orada iki kişi var şu an ayakta olan.
Tamam. Süper.
Ben bir kit basayım.
Göko açı alır onlar Göko.
Şu an görüyoruz. Bak tepede biri gördün mü? Ben ağaca sıkacağım şimdi. Çıkıp sıkıyorum. Tamam. Aha biri sağdan açı aldı.
Ben birini zedeledim.
Biri sağdan geliyor. Yere yattı ya. Sürünüyor görüyorum.
Hadi oğlum.
Onu aldın mı? Bayılttın mı? Ya çıkma, açılma açılma orada bir yerde. Diğerini bayılttın mı sen?
Hmm. Kafadan yedi ama bayılmadı.
Hala yılanlıyor bak şurada.
Geliyor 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 açı alıyor.
Aha aldı açıyı gördün mü? Sağ, sağdaki yatıyor hala orada.
Soldaki tamam. Bize geliyor birisi.
Tamam sağdaki de bayıldı.
Ortada ortada Göko bizim burada.
Gördüm gördüm.
Yes.
Hepsi öldü. Çok iyi.
Çok iyiydi hakikaten.
Evet.
Can.
Şundan kit alayım da.
Bende var büyük bulaması.
Bakayım gelmiş mi? Gelmiş. Ne aksiyon diye ya.
Güzeldi.
Şakalar. Siz sen mi attın?
Hı hı.
Biri bana nişan aldı. Sen mi aldın? Bir şey hedeflemedin değil mi?
Yok gülüm, bende şey yok, güdümlü yok.
Hedeflendim, atladım.
Ben de kalkıyorum.
Göremedim nereden geldiğini ya.
Sana doğru geliyorum. Söyleyeceğim yönünü.
Şuradan attılar.
Patlattılar bile senin helikopteri.
Şuradan geldi istikametten. Mavi evler var ya.
Bana da kilitledi biri.
Evet oradan.
Şurada. Gördüm. Tam olarak tepede bak. Güdümlü gidiyor. Şurada. Bu istikamette.
Tamam. Yanaşalım.
Ha, araç geliyor. Dur bakayım ya. Aran daraldı. Bir arkamızı sağlam alalım bir yere.
Aracı geçerken gördün mü?
Adam bak şuradaki ya. Hareketli orada.
Gördüm. Şimdi gördüm.
Heh. Helal. Ben bir evin bir üst katına çıkayım bir tanesine. Araba.
Araç geliyor, evet.
Nerede?
Arkadan falan dolaşmaya çalışıyor onlar. Ya mesafemizi koruyalım. Kaç metredeyiz? seksen. İyi. Daha açılmayalım. Yanaş desen bana yanaşayım.
Üç. Şu an iyi. Şimdi de arkaya aldık zaten.
Tamam.
Lan yürü.
Geliyor.
Nereden geliyor ya?
Tam karşı tarafımızda geziniyor Göko.
Gördüm tamam.
Ya bir şey kalktı yine ya.
Arabaya güdümlü gidiyor. Güzel. İyi. O da gitti. Arabadaki de bayıldı. İki kişi bayıldı arabadan.
Şurada da birini ben bayılttım.
Üç. Ee, karşı evde çatıda.
Aa, şu evdeler.
Çatıda o. Oradaki evin çatısında gördüm ama geri arka tarafa gitti.
Şu taraftakilerden tırsıyorum. Birileri ayıltır ve arkamızdan çakarlar mı diye. Gidiyor bak, evet.
Nerede?
Arkadaşına gittik ya. Şu ağacın arkasına atarsan iki kişi birden düşüreceksin. Bir daha atıyorum.
Çıktım da göremedim ya. Hangi ağacın arkası?
Bir daha attım.
Şurada mı?
Hah, o ağaç. Hadi oğlum.
Güzel.
Temiz.
Bayıldı.
Biri ayakta mı? İki tane ölmesi lazım burada.
Bayıldı öldü. Ha, bir bayıldı.
Arkadan sıktı biri. Arkadaki kalabalık evden sıkıyorlar Göko. Hadi oğlum.
Az önceki şey de mi evden?
Öldü o zaman onlar. Göko.
Tamam onlar git evde o zaman. Aha.
Bak geliyor geliyor. İki kişi geliyor Göko.
Gördüm.
Gelsin, gelsin, beni görmüyorlar.
Tamam. Bana geliyorlar. Tamam, bir de ağacın arkasına girdi. Aynı o ağacın orada. Güdümünü gönderiyorum.
Gönder. Ye onu.
Gidiyor.
Hadi oğlum.
Yok. Bir daha atıyorum. Ve son olay.
Kardeşim.
Ha. Bu iyi action oldu ya. Değil mi? İyi çıktık yani.
Harikaydı. İyi olmaz olur mu? Strateji, hırs, denge, azim.
<laughs>
<laughs> Hepsi bir arada. Güzel oyun.
İyi, keyifliydi ya.
Taktik oynadım mı böyle abi işte, kafa oynadım mı bu, bu.
Aynen aynen. Keyif, keyfini de alıyorsun ya.
Aynen öyle.
Aha orada adam gördüm, koşma olayı yok yani. Adam alıyorsun, pozisyonu koruyorsun ya da duruma göre hareket ediyorsun.
Aynen.
Ondan sonra.
Özellikle kulenin bacağında yaptığımız yani.
Evet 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 o
Kimse birbirini bırakıp hoplayıp zıplamadı sağa sola.
o süperdi orası ya. Dört kişi, biri önde indirdik.
Heh. <laughs>
Biri yatarak geliyordu, gördün değil mi? Biri o soldan yağdırıyor şeyi, roketi.
Çok başarılıydı.
Güzel güzel.
Teşekkür ediyoruz biz birbirimize. Size de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.